Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sekizinci sınıf L G S deneme sınavlarının çözümüne devam ediyoruz. Üçüncü deneme sınavındayız. Bu deneme sınavı da aynı şekilde Din Kültürü nokta org sitesi tarafından hazırlandı. Din kültürü çalışmalarınızda yine bu sitemiz tarafından hazırlanan soru bankasını sizlere tavsiye ederiz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yapılan bir bilgilendirme var. Soru kökünde onu okuyalım. Lütfen dikkat, sizi telefonla arayarak kendilerini polis, asker veya savcı olarak tanıtıp adınız terör örgütü soruşturmasına karıştı diyerek sizden para, altın isteyen şahıslara itibar etmeyin. Böyle bir durumda hemen yüz elli beş polis imdatı arayın deniliyor. Bu mesajların sıkça gönderilmesi toplumda hangi konuda mağduriyete uğramasını önlemeye dönük e, bir uyarıdır deniliyor. Canın korunmasıyla doğrudan ilgili değil, aklın korunması, neslin korunmasıyla ilgili değil, doğrudan malın korunmasıyla ilgilidir. Cevabımız Bursa olacak. Cevabımızı tekrar vurgulayalım. İkinci soru. Uzunca bir metin var arkadaşlar. Bu metni okumuşsunuzdur. Biz videomuz uzun olmasın diye şu anda bunu okumuyoruz. Hiç okumamış olan arkadaşlarımız videoyu durdurarak metni okuyabilirler. Bu metinden hareketle ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Üç ifadeye de bakalım. Başarı ya da başarısızlık insanın özgür iradeleriyle seçtiği tercihlerine göre şekillenir. Bu doğru bir ifadedir. Metinde sıklıkla insanın iradesine vurgu yapılmıştır. İkinci olarak bir insanın talihli olması Allah'ın sevgili kulu olmasından, talihsiz olması ise tamamen kendi tercihlerinden kaynaklanır deniliyor. İşte bu kısım yanlıştır arkadaşlar. Tevfik ve takdir Allah'tandır. Ama kişinin de başarıya ulaşması için elinden gelen gayreti göstermesi gerekir. Üçüncü olarak çalışıp çabalayan, emek harcayan her insanı Allah mutlaka başarıya ulaştıracaktır. Bu kesin bir yargı, bu metinden çıkartılamaz. Yani kul ister, Allah dilerse yaratır. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü soru, Hazreti Musa aleyhisselam ile ilgili yukarıda verilen ayetler öğrencilerin isimlerinin ilk harfine göre kronolojik olarak sıralanırsa aşağıdaki kelimelerden hangisine ulaşılır? Evet, bakıyoruz. Aslı'nın söylediği ayette denizin ikiye yarılması olayı var. Saliha'nın söylediği ayette Firavun'un karısının Hazreti Musa bebekken öldürülmesine karşı çıkışı vurgulanıyor. Ilgaz'ın verdiği ayette Hazreti Musa'nın Medyen'deki yaşadığı olay verilmiş. Lamia'nın verdiği ayette ise Hazreti Musa'ya ve Hazreti Harun'a e, Firavun'a gitmeleri emrediliyor. Yani peygamberliği sonrasındaki bir olay.
Bebekliğinde belirtilen olay birinci olaysa, ikincisi gençlik dönemindeki olaydır. Üçüncüsü ise peygamberliğinden sonraki olaylar başlıyor. En sonda Mısır'dan çıkış var. Dolayısıyla sıralamamız bu şekilde olacak. Önce S harfi gelecek, sonra I, sonra L ve sonra A harfi. Dolayısıyla doğru cevap bunu veren bize Denizli şıkkı. Cevabımızı tekrar vurgulayalım ve devam edelim. Dördüncü soruda arkadaşlar e, yukarıda verilen açıklamanın aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanması doğru olmaz deniliyor. Açıklamayı okuyalım. İçinde yaşadığımız evrenin hem Yüce Allah tarafından yaratılışında hem de işleyişinde kusursuz bir ölçü vardır. Yüce Allah'ın evrende var olan her şeyi belirli bir ölçüye göre yarattığı Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde insanların dikkatine sunulmaktadır. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Evet, ölçüye vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla A şıkkında verilen ayetle devam edebilir. Yedi göğü birbiriyle tam bir uyum içinde yaratan odur. Rahman'ın yaratmasında hiçbir aksaklık göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görebiliyor musun? Bu da örnek olarak verilebilir. Her toplumun belirli bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilir ne de bir an öne alabilirler. Bu toplumsal yasalarla ilgilidir arkadaşlar. Burada belirtilen de fiziksel yasalardı. İlk iki ayetimizde fiziksel yasalarla ilgiliydi. D şıkkında verilen ayette de biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık buyruluyor. Bir düzene, plana göre denilmiş. Bu da fiziksel yasalarla ilgilidir. Dolayısıyla C şıkkı olacak o toplumsal yasalarla ilgili bir ayet. Cevabımızı tekrar vurgulamış olalım. Beşinci soruda verilen ayette Hazreti Şuayb Aleyhisselam'a karşı çıkanların başvurdukları yöntemlerden hangisine değinilmemiştir deniliyor. Tehdit ederek, inananları Allah'ın yolundan alıkoyarak ve o yolu eğip bükmek isteyerek öyle her yolun başında oturmayın deniliyor. A şıkkında ne diyor? İnsanlar üzerinde baskı ve güç kullanma. Evet, tehdit ediyorlar. Bu var, değinilmiştir. Maddi vaatlerle insanları kendi tarafına çekme. Buna bir soru işareti koyalım. Doğru olanı yalan propaganda ile yanlış gibi gösterme. Evet, eğip bükme olayı var. C şıkkına değinilmiş. İnsanların doğruya ulaşabilecekleri yolları kapatma. Evet, buna da vurgu yapılmış. Doğru cevabımız Bursa olacak. Aşağıdakilerden hangisi zekat ve sadaka gibi yardımlaşma ibadetlerinin toplumsal faydasına dikkat çekmektedir deniliyor.
Okuyalım her bir yargıyı. Cimrilik ve dünya malına karşı düşkünlükten kaynaklanan bencillik gibi olumsuz davranışlardan arındırır. Evet, bu bireysel faydasıyla ilgilidir. Gönül zenginliği, ruh yüceliği, şefkat ve merhamet ve cömertlik gibi iyi huyları kazandırır. Bu da aynı şekilde bireysel faydasıyla ilgili. Yüce Allah'ın insana vermiş olduğu mal ve servetin şükrünün yerine getirilmesine vesile olur. Bu da bireysel faydasıyla ilgili. Dolayısıyla ilk üç şık olamaz. Zekat ve sadaka vasıtasıyla oluşan dayanışma bilinci insanlar arası güveni oluşturur. Bu toplumsal faydasıyla ilgilidir. Cevabımız Denizli olacak. Yedinci soruda diyor ki Ahsen'in günlüğünde kaleme aldığı düşüncelerini aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirmesi uygun olmaz? Önce metne bakalım. İyilik nedir diye sordu öğretmenimiz. Düşündüm, nasıl tanımlayabilirdik iyiliği? Bir sınır çizmeye çalıştım, zorlandım. Çünkü bir kediyi okşamak da iyiydi, bir ağacı sulamak da. Gülümsemem selam veren arkadaşıma, ziyaret etsem bir yaşlıyı, iyilik olmaz mı? Birinin çoktur parası milyonlar verir, birinin azdır gönülden son kuruşunu koyar ortaya. Demem o ki kiminin parası kiminin duası, bununla devam ettirilebilir. İyilik çok kapsamlı bir kavramdır. Bununla da devam ettirilebilir. Çünkü çok farklı e, iyiliğin çeşitlerine vurgu yapılmış. İyilik maddi manevi olabilir. Örneklerden de bunu çıkartabiliyoruz. İyilik dinen zengin olanların işidir yargısı buradan çıkartılamaz. Örneklerde neler var? Gülümsemek var, bir yaşlıyı ziyaret etmek var. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Sekizinci soruda arkadaşlar, öğrencilerden hangilerinin yorumu tahtaya yazılan ayetlerden çıkarılabilir deniliyor. Ayetlerimizi okuyalım. Mallarını Allah yolunda harcayıp da arkasından başa kalkmayan, fakirlerin gönlünü kırmayan kimseler var ya, onların Allah katında has mükafatları vardır. Ne ile ilgili? Zekat verirken dikkat edilmesi gereken unsurlarla ilgili. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe erişemezsiniz. Malın hangi şeylerden verilmesiyle doğrudan ilgili. Zehra'nın açıklamasına bakalım. Birinci ayette zekat ve sadakayı nasıl vermeliyiz sorusuna cevap vardır. Evet, nasıl vermeliyiz? Bununla ilgili ifadeler var. Huzeyfe diyor ki ikinci ayette zekat ve sadaka verirken dikkat edilmesi gereken hususlara dikkat çekilmiştir. İkinci ayette zekat ve sadaka verilirken verilen malla ilgili bir konuya dikkat çekilmiş. Nasıl verilmesi ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Evet, buna bir soru işareti bırakalım arkadaşlar. Pakize'nin söylediğine geçiyoruz. Hem birinci ayette hem de ikinci ayette Allah'ın rızasının nasıl kazanılacağına dair ipuçları verilmiştir. Evet, doğru bir yargıdır. Huzeyfe'nin söylediğini burada eleyeceğiz arkadaşlar. Doğru cevap veren öğrencilerimiz Zehra ve Pakize olacak. Cevabımız Ceyhan olacak.
Dokuzuncu soruya geldik. Buna göre dinle ilgili yargılar var. Okuyalım. Din, insan ve insanların oluşturduğu toplum için vardır. Bu nedenle dinin birey ve toplumla yakın ilişkisi vardır. Buna göre dinle ilgili yukarıda sıralanan ifadelerden hangileri din, birey ve toplum ilişkisi açısından doğru kabul edilir? Bakalım. Bireylerin bencillik, cimrilik gibi kötü huylardan uzaklaşmasını ister ve insanları iyiye yöneltmek üzere hükümler ortaya koyar. Doğrudur. Sevgi, saygı ve güvene dayalı hoşgörülü bir toplum düzeninin oluşturulmasını ister. Bu da doğru. İnanç, ibadet ve ahlak yönüyle toplumun tamamını kuşatır ve bağlayıcı ilkeler ortaya koyar. Doğru. Bireylerin kişisel tercihlerine saygılı olmamızı ve toplumsal düzeni bozacak davranışlardan kaçınmamızı öğütler. Dört unsur da hepsi de doğrudur. Cevabımız Adana olacak. Son soruya geliyoruz arkadaşlar. Son soruda deniliyor ki etkinliği yukarıda verildiği şekilde işaretleyen Zeynep bu etkinlikten kaç puan almıştır? Aşağıda verilen doğru yanlış etkinliğini çözen bir öğrenciye işaretlediği her doğru madde için on iki puan verilecektir. Yanlış işaretlediği her madde için ise elde etmiş olduğu toplam puandan dört puan silinmektedir. Doğrulara yanlışlara güzelce bakalım. Dini Yüce Allah insanlar tarafından seçtiği peygamberler aracılığıyla göndermiştir. Doğru, on iki puan e, buradan alırız. Din doğru ve yanlış ayırt edebilecek akli yeteneği olan insanlara hitap eder. Yanlış denilmiş. Doğru denilmesi gerekiyordu. dört puanı buradan düşeceğiz. Eksi dört diyelim. Dinin temel amaçlarından biri de insana dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Doğru. on iki puan buraya verelim. İnsan dini kendi özgür iradesi ve arzusuyla kabul eder. Yanlış denilmiş. Bu da doğru olmalıydı. Yine eksi dört puan. Din Yüce Allah tarafından gönderildiğinden dolayı ilahi kaynaklı bir olgudur. Doğru denilmiş. on iki puan. Din geçmişten günümüze insanlık tarihinin her döneminde var ola gelmiş bir olgudur. Doğru denilmesi gerekiyordu. Yanlış denilmiş. Dolayısıyla bundan da dört puan düşeceğiz. üç tane yanlışımız var. on iki puan yapıyor. Bir tane sorumuzdaki puanları götürdü. iki tane doğrumuz var diyelim ve toplam yirmi dört puan yapıyor. onuncu sorumuzun cevabı Bursa olacak. Arkadaşlar üçüncü denememizi de burada bitirdik. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Video çözümlerimizle ilgili eleştirileriniz, önerileriniz varsa mutlaka almak isteriz. Videomuzun sonunda yine kitabımızı sizlere tavsiye ettiğimizi tekrar vurgulamak istiyorum. Ayrıca din kültürü ile ilgili tüm çalışmaları için sizleri din kültürü nokta org sitesine bekliyoruz arkadaşlar. Ayrıca bu denemenin linkini açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.